Amatör Futbol T V'den selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün FERİKÖY stadındayız.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody?
Şu, şu gördüğüm pankartların hepsini, tribündeki pankartların hepsini Öner kardeşimiz var, Öner Uygun. Bütün hepsini el emeğiyle yaptı onların. Hepsi boyadır onların. Baskı falan değil.
I feel like I'm losing my mind.
Evet, her zamanki gibi, her zamanki gibi yine yarım saat taktı. Yine sallana sallana geliyor. İnşallah yetişeceğiz maça. Gel, hoş geldin.
Kral ben de seni arıyordum. Neredesin ya?
Nerede arıyorsun? Yarım saattir burada bekliyorum. Ağaç oldum.
Bilgi Üniversitesi'nin diğer tarafta girişi var ya. Anca bu dümenle yani.
Ha, sen orada mı bekliyordun?
Anca o dümenle biraz.
E konum attım sana. Orası, yine orasını mı gösterdi sana? <laughs>
Maçın başlamasına iki saatten fazla bir süre var ve FERİKÖY semti maça şimdiden hazır. Arabayı bırakacak yer bulamıyorum.
Şampiyon olacağız Feriköy'ün bu sene. Koyacağız önümüze gelene. Gel bu sene zam verelim dertlere, dertlere. Lay lay lay, lay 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 lay.
Evet abim, bu hafta ilk hafta mücadelesi, ne düşünüyorsunuz?
Abim vallahi iyi bir takım kurduk. İyi bir enerji yakaladık. İnşallah bu sene istediğimiz gibi olur her şey. Biraz sakatlarımız var ama yani bu taraftarla inşallah bu se- bugün üç puan almayı düşünüyoruz.
O sene bu sene mi FERİKÖY için?
O sene bu sene.
Olacak diyorsun.
Olacak inşallah. Allah izin verirse.
Liderimiz geldi herhalde. Evet. Lider Mustafa Şahin abi. Mustafa abim, e, öncelikle hayırlısı olsun diyoruz. Bu sene e, hedeflediğiniz noktaya varacağınıza inanıyor musunuz? İddialı bir takım kurdunuz.
Biz zaten dört sene önce şu grup, bu grup başladık. Biz sadece altyapımızdan çıkan çocuklara çocuklara inandık, başladık. Ve şu anda buradayız. Bugün İFA dostumuz, dost camiamız yeneceğiz. Üzülürlerse de yapacak bir şey yok. Yani inşallah bu sene çıkacağız.
Deplasmanlara gidecek misiniz?
Deplasmanlara gideceğiz. Eğer ki bize zorluk çıkarmazlarsa, işte bu deplasman yasakları böyle saçma sapan bir yasaklar çıkarıyorlar. Kendi taraftarları olmadığı için taraftar olan takımlara deplasman yasağı çıkarıyorlar. Biz de buna karşıyız. Her türlü mücadelemizi edeceğiz. O deplasmanlara gideceğiz. Yani ne olursa olsun gideceğiz o deplasmanlara.
Başarılar diliyoruz. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Her burada söylediğimiz gibi yine çok doldu.
Aynen.
Çok güçlü rakipler, iddialı takımlar.
Ya öyle. Sene, yani iki üç sene önce bir yapılanmaya gittik. Kendi öz kaynağımız ağırlıklı. Çok da iyi gidiyoruz şu an. Geçen sene de çok zor bir gruptaydık. İstanbul grubu arasında beş takımdan aslında en az bütçeli takım olarak birinci sırada bitirdik ligi İstanbul grubunda. Normal sezonda dördüncü bitirdik. Yani bunun sırrı bizde belli. Bu sene de biraz daha kaliteyi arttırdık. Yani Feriköy forması giyiyor. Çıktığı her müsabakada kazanmaya odaklıdır. Bugün de tamamen kazanmaya, ligden önce de tamamen kazanmaya odaklı bir takımız. Hiç grubun zorluğu, statü o falan bugün itibariyle bizim açımızdan hiçbir değeri yok. Biz yirmi sekiz tane müsabakaya çıktık. yirmi sekiz müsabakada üç puana talip olan tarafız. İyi bir ekibimiz var. Takımımızın yüzde ellisi öz kaynağımızdan oluşuyor. Geri kalan da çok yetenekli, düzgün abilerle takımı etrafını çerçeveledik. Şu saatten sonra Feriköy Spor Kulübü'nün en büyük gayesi en kısa sürede profesyonel liglere, yani ait olduğu liglere çıkmak. Bunun da nasıl olacağını biliyoruz. Bu sene olması için elimizden geleni yapacağız ama hikaye mutlaka mutlu sonla bitecek. Ne zaman olacağını hep beraber
İnşallah iyi başlayacağız. Ee, rakibimize de başarılar dilerim.
Çok zorlu bir grup hocam. Normal İstanbul grubuna oranla değerlendirdiğimizde öyle e, otoriteler olarak da çok fazla zorlu olduğu söyleniyor.
Evet, biz yani İstanbul
Siz de
ya maalesef yani e, çok büyük bir haksızlık oldu. Yani bu önceden düşünülüp e, planlanması gereken bir durumken e, bence bütün takımların ön- daha önceden bu üç takımla ilgili bir itiraz olmalıydı. Bütün takımlar İstanbul grubu oluşmalıydı. E, ya da eski sistem devam etmeliydi. Yani biz de üç tane takımı ayırıp da yerlerini İstanbul'da e, devam ettirmek çok mantıklı bir şey değil yani. Oraya düşen takımlara yazık. Yani o zaman bütün deplasman masraflarının hepsini bir takımlara vereceksin. Artı düşme olayını gözden geçirirsek bir tane takım düşmek. Yani ikinci takım da play-off oynuyor. Ya bu haksızlıkları daha önceden göz önünde bulundurmaları gerekiyordu. Şimdi tabii iş işten geçti ama çok ciddi bir haksızlık oldu.
Maç öncesinde sakatlığınız var mı hocam? Şu sakatlığınız var mı?
Şu an Ene, yok, cezalı oyuncumuz yok.
Oynayamayacak cezalı oyuncumuz var mı?
Enes var bizim sakat oyuncumuz. O kadroda yok. Onun dışında bir sakatımız yok.
Bir puan deplasman için
Ya hedefimiz üç puan ama e, tabii ki e, yenemesen de yenilmeyeceksin. Yani deplasman mantığı altın kural bu.
altın kural. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ozan Aydın hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Geçen seneki takımına vefa borcu, tribündeki yerini alıyorsun. Aynı zamanda iyi bir Feriköylüsün sen.
Aynen. Tabii abi aynen.
Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Abi biz doğma büyüme buralıyız zaten. Semtimizin takımı. Biz de buranın çocuğuyuz. Her zaman destek. Geldik izlemeye. İnşallah bu sene iyi bir kadro kurduk. Yolun sonu şampiyonluk olsun. Gönlüm her zaman Feriköy'le.
Hayırlısı olsun. Oynasam da oynamasam da buralıyım diyorsun.
Keşke oynasaydım diyorum aslında abi ama kısmet böyleymiş.
Böyle bir ambiyansta bulunmadığın için bir burukluk var değil mi?
Aynen, aynen abi. Hayırlısı. İnşallah Feriköy kazansın. Önemli olan o.
Hayırlısı, üçüncü lige çıktığında ilk transfer sen olursun.
<laughs> İnşallah.
Görüşürüz kardeşim.
<laughs> Sağ ol abi.
Evet, bugün İ F A'nın Başarılı oyuncusu Enes Çelik sakatlığından dolayı forma giyemiyorsun. Enes, maçla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Aynen abi.
Çok güzel bir atmosfer olacak. Bu maçta oynayamadığın için bir hüznün var mı?
Abi üzgünüz tabii de yani zor bir deplasmana geldik. Lig lig maçı önemli bizim için. Ama biz galibiyetle çıkacağımıza inanıyorum buradan. Allah'ın izniyle çıkacağız yani. Takımımıza güveniyorum. A'dan Z'ye, gençlerden büyüğüne kadar herkes çok iyi. İnşallah kazanacağız bugün abi maçı.
Sakatlığın kaç hafta sürecek?
Vallahi abi üç hafta falan ya. Dış yan bağlarım koptu.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi, inşallah düzeleceğiz ya.
Peki takımda senin kanadında oynayan bir arkadaşın gözünün değdiğini düşünüyor musun?
Vallahi <laughs> abi bizim takım ya.
Bir oyuncuya bakma sadece öyle.
Yok abi bizim takım hepsi iyi abi, hepsi. Kim hak ediyorsa oynasın.
Başarılar kardeşim, teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet, yeni saç. <laughs> Totem. Hocam çok zorlu bir mücadele. Var mı bir görüşünüz maç öncesinde? Hocalarım konuşmamayı <laughs> tercih etti. Ben aynen geri geliyorum. Evet, Feriköy'ün başarılı oyuncusu Tolga Keskin sakatlığından dolayı forma giyemiyorsun bugün. Maçla ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Yani güzel bir maç olacak. İki İstanbul takımı karşı karşıya geliyor. İkisi de şampiyonluğa kurdu baktığın zaman. Yani kaliteli oyuncular var İFA'da da rakibimizde. Ee, ama statü olayı da var tabii ki. Çok önemli bir maç. Lig başlangıç açısından da çok önemli. Yani kazanmak istiyoruz. Ben de arkadaşlarıma destek olma amaçlı buradayım. Sakatlığım var. Birkaç maç kaçıracağım maalesef. Yani inşallah kazanan taraf Feriköyspor olur. Rakibimize de başarılar diliyorum.
Böyle bir ambiyansla oynayamadığın için bir burukluk var mı ayrıca?
Yani e, geçen sene Feriköyspor'a rakip olarak oynadım. Zor bir maçtı yani. Gerçekten buradan çıkmak çok zordu. Yendik ama iki üç maç çıkamadık. <laughs> Ama oynamak nasip olmadı bugün. İnşallah birkaç maç sonra o atmosferi tadacağım.
Başarılar diliyorum. Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maç başladı, hadi izleyin.
Çok girdi sahaya. Çok iyidir abi. Gitti ya.
Hocam öncelikle tebrikler. Dakika doksan artı dokuzda gelen bir gol adeta.
Teşekkürler. <laughs> Aynen. Ya şöyle kolay bir maç değildi.
Çok değişik.
Zor bir maç. Başlangıçlar zordur.
Yorulduk hocam.
Rakibimiz en az bizim kadar emek vermiş, iyi hazırlanmış. Zor bir maçtı. İki tarafa da gitti geldi gözüküyor.
Hocam çok farklı hikayesi olan maç oldu. Dakika doksan sekizde hakem maçı bitirdi. Sonra bir korner ihlali var dendi.
Evet. Şöyle korner kullanıldığında yan hakem bayrağı kaldırdı korner ihlali olduğu için. Orta hakemle iletişim kuramadıkları için o an bitirdi. Ama yan hakemin uyarısı üzerine tekrar korneri kullandırttı. Kader bazen böyledir yani, nasipse olacak, e, nasipmiş oldu diyelim.
Bugün üç puan size nasip oldu.
Aynen aynen. Rakibi de tekrar rakibin de ayağına sağlık. Onlar da iyi mücadele etti. Gerçekten özellikle İFA gibi, FERİKÖY gibi, Taç gibi İstanbul'un iyi takımlarının bu statüyle bu grupta olması biraz şanssızlık. Yazık olacak. Üç takımdan birine de yazık olacak sonuçta. Biz iyi futbol oynamaya, daha dominant oynamaya devam edeceğiz. Bugün dediğim gibi belki oyun olarak istediğimizi alamadık ama almamız gereken bir üç puan vardı. Onu Allah nasip etti. Şükürler olsun diyelim. Ben teşekkür ettim.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Başarılar. Başkanım, başkanım çok e, heyecan dolu doksan dakika vardı. Son saniyede galip geldiniz. Takımınızla ilgili.
Sezonun sezonun ilk maçı üç puanla başladık. İFA'yı gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Çok iyi takımlar. doksan dakika çetrefilli, dişe diş başa baş bir mücadele oldu. Tabii ki hakem hataları var mıydı? Vardı.
Şunu söylemek istiyorum. İkinci grupta üç takımız, İstanbul takımı. Büyük bir mücadelenin içerisindeyiz. Allah üç takımın da İstanbul takımlarının öncelikle yardımcısı olsun. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Biz FERİKÖY Spor Kulübüyüz. Biz daha yeni başladık. Üçüncü parolasıyla çıktık yola. İnşallah bu sene o sene üçüncüye çıkacağız. Taraftarımıza da çok teşekkür ediyorum. Filistin için bayrak açtılar. Filistin'e de burada sizin aracınızla özgürlük istiyoruz. İsrail en kısa zamanda bu zulmü durdurmalı. Biz her zaman mazlumun yanındayız. Allah Müslüman din kardeşlerimiz orada yardımcısı olsun. İsrail bu kanı bir an önce durdursun. Teşekkürler.
Hocam başarılar.
Oradaki kornerde kullanılan hakem bayrağı çeksek amenna diyeceğim ama böyle bir saçmalık yani. Maçı bitirmişsin, tekrar attırıyorsun. Hakem diyor ki havada bitireceğim diyor hakem. Gelin diyor devam edelim. Kabul ediyoruz. Üç pozisyon bekledi, gol dedik yani. Ya böyle bir şey yok. Tamam yeri geliyor soyunma odasından çıkarıyor hakem, maç oynatıyor. Eyvallah da yani bu bile bile nazari yaparcasına olan bir şey. Ya benim için sıkıntı yok. üç puandır. Önemli değil de yani çocuklar yıkıldı. Yani gördüğün mücadelesinden. Geriden geliyorsun, beraberliğe kalıyorsun, oynamaya çalışıyorsun. Şimdi bu çocukları biz nasıl toparlayalım? Daha sezonun ilk maçı ya. Nereden dönecek?
Kornerde nasıl bir ihlal olduğu söylendi size?
Diyor ki çizginin dışında kullandı diyor. E tamam kalecim topu almış. Atağa çıkmışım. Rakip ata, ben atağa çıkmışım, atağı mı kesiyorsun sonra? E maçı bitiriyorsun. Burada üç pozisyon oynandı ya. O bayrağı hangi yere çektim bilmiyorum. Kamerada varsa anında çektiyse diyeceğim ki yani korneri kullandığı anda bayrağı çektiyse yine kabul edeceğim. Yani talihsizlik mi diyeyim ne diyeyim bilemiyorum yani. Şimdi sığdıracak bir durum yok. Yani çocuklara üzülüyorsun. Bizlik bir şey yok. üç puandır. Gelir FERİKÖY biz de içeride yeneriz, dengeleriz yani. Bunlar olacak şeyler. Futbolda olan şeyler ama ya bu psikolojiyi nasıl toparlayacaksın şimdi yani? Ben bir de ekonomik takım yapmışım kardeşim. Mücadele takımı yapmışım. Gördün, izlediniz de yani her yere koşan basan takımım var yani. Mücadeleden kaynaklı bir takımım var. E şimdi nasıl olacak? Bu çocuğun psikolojisini nasıl kaldıracaksın? Bekle beş hafta, beş gün maçı gelsin de top oynasınlar. Yazık oldu. Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler.
Artık kamuoyu takdirine kalsın ya. Yapacak bir şey yok.
Heyecan dolu doksan dakikanın son saniyesinde sahalarda ender görülen bir e, pozisyon yaşandı. FERİKÖY dakika doksan yedide bir, adeta son e, atakta kornerini kullandı. O anda İFA kalecisi topa sahip oldu ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı ihlal olduğu gerekçesiyle. Fakat orta hakem sesini duyuramadı. Malumunuz amatörde böyle bipler, kulaklıklar falan olmadığı için çok da tribünden ses geldiği için orta hakem duymadı ve akabinde gelişen atakta maçı bitirdi. Tabii yardımcı hakem ısrarla bayrağını kaldırıp kornerde ihlal olduğunu söyleyince korner atışı tekrarlandı ve FERİKÖY dakika doksan artı sekizde galibiyet golünü attı ve maç bitti. Ee, İFA teknik heyetinin yoğun itirazları vardı. FERİKÖY takımının inanılmaz bir mutluluğu vardı. Heyecan dolu doksan dakikalar özellikle amatörde hiç bitmiyor. Amatör Futbol T V'de kalmaya devam edin. Bizimle kalmaya devam edin. YouTube'dan, Instagram'dan ve ilerleyen zamanlarda sürprizlerimiz var. Daha farklı kanallardan bizi takipte kalın.